Akciğer kanseriyle mücadele eden Billur Kalkavan tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Kalkavan'ın ölümü sonrası Instagram hesabından paylaşım yapan Tuba Büyüküstün, Kalkavan'a sarıldığı fotoğrafın üzerine duygusal bir not yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ölümüyle herkesi yasa boğan Billur Kalkavan için Tuba Büyüküstün duygusal bir paylaşım yaptı. Güzel oyuncu, eğer Billur Kalkavan'ı hiç tanımadıysanız sadece yanında olmak bile eğitirdi insana. Mesela ne gördünüz onda biliyor musunuz? Elinde olmayanlar için şikayet etmek yerine olanlar için şükretmeyi, kimsenin arkasından konuşmamayı, saygısızlık yapmadan açık sözlü ve dürüst olmayı, sevdiklerinin olduğun anı yaşamayı, olduğun halinde saklanmadan gerçek olabilmeyi, meraklı olmayı, hayatın bilgilerine aç olmayı ve o bilgileri başkalarıyla paylaşabilmeyi, hata yaptığını kabul etmenin büyük bir özgürlük olduğunu, zenginliğin parayla alakası olmadığını, hayvanlarla da saatlerce sohbet edilip hal hatırı sorulabileceğini, sevgi ve muhabbetin bu hayatın çarkı olduğunu ve aklıma gelmeyen bir sürü şeyi o bizim bilimiz bilir dedi ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.